Şimdi arkadaşlar bu Windows 10 ile gelen aslında birçok özellik var ama bunlardan ben birkaç önemli değişikliklerden size bahsedeceğim bugün. Bunlardan ilki Windows 10'a yeni bir Start menüsü geldi. Bu Start menüsü bildiğimiz bu Metro arayüzündeki vardı ya, onunla eski klasik başlat menümüzün birleşimi gibi düşünebilirsiniz bunu. Telefonlardaki bu Windows Phone'lardaki başlat menüsüne çok benziyor. Aynı zamanda Wi-Fi özelliği de var bu gördüğünüz şeylerde ve tasarımı gerçekten çok güzel. Bu sefer bayağı iyi yapmışlar. Ben çok beğendim. Cortana Windows 10'a geliyor. Şimdi bu Cortana Windows Phone'lardaki dijital asistan, yani iPhone'lardaki Siri gibi. Ama Siri'den daha da akıllı yani. Mesela Siri'de şöyle bir şey yok. Atıyorum restoranları arat diyorsunuz. Daha sonra bunlardan hangisi rezervasyon alıyor diye sorduğunuz zaman Siri orada bir kalıyor, takılıyor. Önceki ile soruyla bağlantıyı kuramıyor ama Cortana'da bu öncekilerle bağlantıyı kurabiliyor. Daha bir sürü özelliği vardı, onlardan bahsetmeyelim. Windows 10'a geliyor. Windows 10'da da kullanabileceksiniz Cortana'yı. Xbox App geliyor Windows 10'a. Daha doğrusu Windows 10 Xbox'a geliyor. Şimdi o şöyle olacak. Artık Xbox'ınız varsa bunu bilgisayardan kontrol edebileceksiniz. İşte Universal App'leri falan oynayabileceksiniz. Başka neler var? Mesela Windows oyunları için bu DVR Capture yapabileceksiniz bilgisayar üzerinden. Aynı zamanda canlı bu stream özelliği de geliyor. Canlı yayın yapabileceksiniz oynadığınız oyunları. Ve bunlar hepsi beraber de DirectX 12 ile beraber geliyor. Bu Universal App mantığı aslında Microsoft'un sürekli uzun zamandır yapmaya çalıştığı bir şey. Böyle yavaş yavaş yapıyorlar. İlk önce işte Windows 10'la Windows 8 birleşti falan filan. Şimdi artık hepsi birleşiyor. Aklınıza gelebilecek bütün Windows çalışan cihazlar, bunların hepsi Windows 10 çalıştıracak. Bunlarda neler var? Telefon, tablet, bilgisayar, saat, ne bileyim IoT şeyleri, Raspberry Pi, işte başka ne var? HoloLens var. Bunların hepsi Windows 10 çalıştıracak ve hepsi aynı şeye sahip. Ne derler ona? Aynı altyapıya sahip. Yani çok rahat biri için uygulama yaptığınızda diğerlerine entegre edebileceksiniz. Şimdi yeni bir browser'ımız geliyor. Şimdi ilk önce adı Spartan'dı. Daha sonra Edge oldu. Sonra yine değişti mi bilmiyorum. Şu an Edge diye hatırlıyorum. Güzel tarayıcı, hızlı bayağı. Bu Internet Explorer'daki yavaşlığı İnsanların aklından atmak için yeni bir isim getirmişler. Güzel yaptılar bence. Aynı zamanda bu tarayıcılar Cortana entegrasyonu da var. Mesela bir restoran sayfasındasınız. O restorandaki rezervasyon yaptıracaksınız. İşte mouse'la tıklamak yerine direkt Cortana ile oradan rezervasyonunuzu vesaire yaptırabiliyorsunuz. Şimdi bazı güçlendirmeler, böyle ek özellikler mi onlar var. Bunlardan mesela en önemlisi bu Insider programı. Siz de bu Windows 10'u indirmek için Insider programına üye olacaksınız. Linklerini paylaşacağım sizlerle. Bu Insider programının en böyle can alıcı noktası Windows 10 Eylül ayından beri kullanıcılarla beraber tasarlanıyor. Bir sürü işte yeni betaları çıktı, sürümleri çıktı. Sürekli böyle kullanıcılardan gelen feedbacklerle bu Insider programıyla daha da böyle en güzel Windows'u oluşturacak hale getirdiler. Hatta 9'u atlamalarının 10 yapmalarının sebebi de hani en güzel Windows çok güzel yaptık. Hani bu bir üst versiyonu değil de iki üst versiyonu gibi oldu. O yüzden 10 dedik diye bir şey de var. Action Center var. Action Center aslında Notification Center, yani bildirim merkezi. Nasıl işte sizin telefonunuza WhatsApp'tan bildirim geldiğinde işte yukarıda mesaj yazıyorsa artık bilgisayarda da işte Skype'tan seni Burak aramış, işte bilmem ne olmuş, işte Facebook'tan şu olmuş, bu olmuş vesaire bildirimler orada duracak. Unified Settings özelliği var. Yani bu aslında özellik değil. Artık şu Windows'un yanlarındaki charm barlar vardı ya, onlar artık kalkıyor. Kalkmasının sebebi de hem oradan ayar yapabiliyordunuz hem de bu bildiğiniz klasik denetim masasından ayar yapabiliyordunuz. Bu biraz kullanıcının kafasını karıştırmış. Tek yerden ayar yapılsın diye. Aynı zamanda da bütün sistemler tek Windows, yani tek platforma bağlanacağı için tek yerden ayar yapılmasını daha makbul bulmuşlar. Çoklu masaüstü desteği geliyor. Bu aslında Linux'ta çok uzun zamandır vardı. Yani siz aynı oturumda birden fazla masaüstü açabileceksiniz. Yani bu ne demek oluyor? Atıyorum bir tane açtınız, işte orada Photoshop açtınız, işte resimleri açtınız vesaire. Bir tane daha masaüstü oluştur diyorsunuz. Sanki bilgisayarı o oturumu yeniden açmış gibi oradan devam edebiliyorsunuz. Aynı anda işte alt tab yapıp geçişler yapabiliyorsunuz. Windows 10'un en güzel özelliklerinden bir tanesi de Windows Phone. Şimdi bu biraz saçma olmuş bunu böyle yazmam ama ben de bunların aslında hepsini bir tane blog Google'a yazdım, Windows 10 özellikleri. Oradaki çıkan bir tane blogdan aldım. Neyse. Şimdi bu özellik aslında ya bu dediğim gibi bütün platformlarda aynı işletim pardon Bing'e yazdım hocam. Google'a yazmadım tabii ki de. <laughs> Ne diyordum ben? En güzel Burak kafamı karıştırdın ya. Oldu mu şimdi?
Neyse devam edelim, hemen bitirelim. Bu telefonlarda da artık Windows 10, yani bilgisayarda hangi işletim sistemi varsa telefonda da aynı işletim sistemi çalışacak. Bunun aslında çok büyük faydaları var. Şöyle bir özellik var, Continuum diye. Siz telefonunuza ne bileyim keyboard bağlıyorsunuz, mouse bağlıyorsunuz, ekrana bağlıyorsunuz. Telefon oluyor size bilgisayar. Direkt klavyeye, mouse'a da gerek yok. Sadece televizyon ekranı da bağlayabilirsiniz. Kocaman bir monitörünüz varsa ona da bağlayabilirsiniz. Monitör birden hop bilgisayara dönüşüyor. Tabii oyun falan, yani çok büyük oyunlar, bilgisayar oyunları oynayamazsınız ama telefonda çalışan her şeyi yapabiliyorsunuz. Özellikle bu işte prezentasyonlarda, ne bileyim mail şeylerinde falan oldukça kullanışlı bir şey gibi gözüküyor. Şimdi en büyük aslında özelliklerden bir tanesi HoloLens geliyor. HoloLens'i duymadıysanız yani ayıp etmişsiniz. Size diyecek bir şey bulamıyorum. HoloLens Microsoft'un sanal gerçeklik gözlüğü mü denir artık? Gözlükten bayağı büyük bir şey. Kafanızın yani neredeyse yarısını kaplıyor. Ama çok da güzel bir şey. Takıyorsunuz kafanıza. Bir sanal başka bir dünyalardasınız. Atıyorum Skype'ı açtınız. Zaten resimde de görüyorsunuzdur. Adam sağda işte start menüsü var. Solda resimlere mi bakıyor? Galeriye bakıyor. Mesela film izleyeceksiniz. Artık bir televizyon almanıza gerek yok. Direkt gözlüğü takıyorsunuz. Koltuğa oturuyorsunuz. Sanki duvarda onu tam ekran yapıyorsunuz. Projeksiyon makinesi var gibi sinema keyfi yaşıyorsunuz. Ne bileyim, köpek, evcil köpek falan yapabiliyorsunuz. Masalara süs müs falan koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu son zamanlarda biraz haberlerde çıkmıştı. Evet, haberlerde bayağı çıktı. YouTube videosu falanları kesin izleyin. Orada çok güzel şeyler var. Bir de bunu eğitimlerde, ne bileyim uzaya falan çıkılıyor falan. Oralarda çok kullanacaklar. En son ben ne zaman 2-3 gün önce okudum. NASA falan kullanacakmış bunları. Uzaya gönderdikleri astronotlara takacaklarmış. Bakalım nasıl olacak. Şimdi size Windows 10'un en güzel özelliğinden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Bakayım sorular gelmiş. Aynen, Minecraft'ta süper oldu zaten. Belki de Minecraft'ta o yüzden satın almış da olabilirler. Sadece küçük bir alan. Aynen, şu an küçük bir alan ama çıkacak inşallah en yakın zamanda. Ve arkadaşlar Windows 10'un en güzel özelliği bedava olması. Şimdi bedava derken sizde Windows 7 varsa, Windows 8, 8.1 varsa bunu ücretsiz olarak Windows 10'a yükseltebileceksiniz. Şimdi gelelim bunu nasıl kuruyoruz? <laughs> Insider programına üye olmanız gerekecek. Bu web sitesine giriyorsunuz. Ben de tarayıcımı sizlerle paylaşayım.
Şu an tarayıcımı görebiliyor musunuz? Tamam, biraz bekleyelim yüklensin. Şu Skype'ı kapatmam gerekecek, yoksa üstüne geliyor, gözükmeyecek. Gelmeyen var mı? Yani ekran gelmeyen. Yok herhalde. Skype'ı aşağı indiriyorum o zaman. Bir şey olursa mikrofonu açın, konuşun. Şimdi bu Insider sayfası insider.windows.com, buraya giriyorsunuz. Burada özellikler falan filan anlatıyor, videolar var. İşte geliştiriciler için ne özellikleri var. IoT Core falan varmış. Başka neler var? Neyse, bunları geçelim. Bunlara merak ederseniz bakın. Şimdi yüklemeden önceye tıklıyoruz. Burada bunun bir ön izleme olduğundan size bahsediyor. Yani bir kötü bir şey olursa ne bileyim bu beta'dır, hani çok güvenmeyin falan diyor. Unutmamamız gerekenler falan varmış. Eskiye dönmek isterseniz onlar var yazıyor burada. Eğer verilerinizi saklamak isterseniz vesaire. Ön izleme edine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor burada? Kaydolmadıysanız kaydolun diyor. Sistem gereksinimleri falan var. Yüklemeyi başlata tıklayalım. Ya da başlat tıklamayalım. Şimdi bu dosyayı yükleyecek. Aynı zamanda isterseniz ISO dosyasını da indirebilirsiniz. Ya bunu yapmanızı ben daha çok tavsiye ederim aslında. Bunu sonra da daha sonra bir bootable USB'ye, burada da yazıyor zaten. Flash sürücüye veya DVD gibi bir şeye aktarırsanız direkt oradan kurulumu yapabilirsiniz. Yani bunun kurulumunu çok fazla anlatacak bir şey yok zaten. Eğer yapamazsanız, herhangi bir sorununuz olursa direkt hani birebir falan yazın bana. Facebook'tan, LinkedIn'den, mail'den, nereden yazarsanız. Şimdi gelelim DreamSpark'a. Şimdi DreamSpark Microsoft'un öğrencilere özel bir programı. Siz eğer öğrenciyseniz Microsoft size neredeyse bütün yazılım olanaklarını ücretsiz sunuyor. Bunun içinde Visual Studio da dahil, işte Server, Microsoft Server vesaire falan bir sürü var. Şimdi onlara da bakarız beraber. Buradan Students'a tıklayın.
Buraya ilk önce bir giriş yapmanız gerekecek. Hesap oluşturmanız gerekecek. Hesap oluşturmanın da birkaç tane yöntemi var. Bunlardan birkaçı, yani en kullanılır olanı okul e-mail adresinizle bir kayıt olmanız. Eğer okul e-mail adresiniz yoksa öğrenci kartınızı yollayabilirsiniz. Veya hiçbirini yapamazsanız bende DreamSpark kartları var. Bana ulaşın, ben size kod yollayacağım. O kodlarla buradan üyelik açabilirsiniz. Daha sonra Download Software'e tıklayın. Burada bakın Software Katalog var. Oraya gelelim. Burada Microsoft'un size sunduğu bütün ücretsiz, öğrenciler için sunduğu ücretsiz programlar var. Burada bir sürü incik cincik şeyler var. Buradan biz şunu kurabilirsiniz en baştakini ama bakayım. Siz şu versiyonu kurarsanız buradan İngilizce olsun daha iyi olur. 32 bit. Buradan key alacaksınız. Download'a tıklarsanız zaten sizi bir sayfaya yönlendirecek. Orada direkt step step ne yapmanız gerektiği yazılıyor. İlk önce bir Download Manager indireceksiniz. Bunu normal install yapacaksınız. Daha sonra da buradaki SDX dosyasını indirerek, hatta bir bakalım. İlk önce ben kurmuştum Download Manager'ı. 2015 yok, vermiyor ne yazık ki. Zaten gerek yok. 2013 her türlü işimizi görecek. Ben şu yeni açılan sekmenin de paylaşımını yapayım sizlerle. Şöyle bir, bu Download Manager böyle bir şey. Buradan direkt Start Download'a bastığınız zaman buradan location'ı değiştirebilirsiniz, nereye kuracağı vesaire. Start Download deyince bu kurmaya başlayacak. Daha sonra Next, Next, Next yapacaksınız. Orada sıkıntı yaşayacağınızı pek sanmıyorum. 2015 Preview'de diyebiliyorum, ücretsiz kurulabiliyor. 2015'i ben hiç kurmadım. Ücretsiz olabilir, vardır ama her zaman 2013 çok daha iyidir. Yeni bir şeyi pek fazla kurmanızı tavsiye etmiyorum. Benim anlatacaklarım aslında bu kadardı. Slide'ı ben sizlerle paylaşacağım. Slide'da bu bütün linkler vesaire yazıyor. Oradan gerekli kurulumları yapabilirsiniz.
2012 kurulu var, 2013 gerekir mi? Bence gerekmez. SDK'lerini falan kurduktan sonra. Ya bu arada yükleme yaparken işte Windows 10 SDK falan onları tik yapmanız gerekecek. Hemen next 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 yapmayın. Bir bakın okuyun onları. Daha sonra ekstradan kurmanız gereken SDK'ler olacak. Onları hangi eğitmen arkadaş şeyini yapacaksa onları paylaşır zaten sizin daha önceden. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa onları alayım. Community 2013 var. Pro nasıl yapacağım? En kötü onu silersin Community'yi. Buradan Pro'yu yüklersin. Zaten öğrenci mail'ine giriş yapınca sana key de veriyor. Oradan onu yaparsın. Promosyon kodunu ne zaman? Herhangi bir zaman isteyebilirsiniz. Bende var. Verebilirim hemen. Çantamda duruyor şeyler, kartlar. Update ile olur mu? Ya bilmiyorum açıkçası ya. Olabilir aslında ama bilmiyorum, denemek lazım. Temmuz sonunda bence de öyle yapın zaten. Temmuz sonunda yükleyin. Daha iyi olur yani. Beta sürümü kurmak çok daha şey değil yani. Makul değil. Bir sürü açıkları falan vardır hala. Tabii, dinliyorum. Şimdi Embedded'ı kurarsan Embedded aslında çok daha şey değil, iyi değil. Onda birkaç eksiklikler var. Tam neler eksikten bilmiyorum ama ya Pro'dan aslında bayağı farkı var. Onu kurmasan daha iyi. Bazen mesela emülatörde falan sorun yaşayabiliyorsun Embedded kurduğun zaman. Blend gerekiyor mu? Blend ya olsa iyi olur. Zaten Visual Studio ile beraber geliyor Blend. Orada animasyon falan yapabilirsin. Tasarım falan yapabilirsin. Yukarıda bir soru daha vardı. 60 GB beta var. Sanal kurulu. Yasin, bir daha sorabilir misin? Anlayamadım tam soruyu. Toplantı evet kayda alındı. Hala da almaya devam ediyoruz. Sorularınız varsa cevaplıyorum. Hatta kaydı durduralım isterseniz, öyle soruları devam edelim.